Dilimizden yabancı olan kelimeleri nasıl uzaklaştırırız?
Yani dilimizden yabancı kelimeleri direkt olarak uzaklaştırmak çok mümkün bir şey değil. Yani bu konuyla alakalı yüzyıllardan beri edebiyat araştırmacıları, sanatçılar çok fazla çalışmalar yapmışlar. Mesela bu on yedinci yüzyılda divan edebiyatında Nedim'in mahallileşme akımıyla başlamış, yerli kelimelere yönelme eğilimi artmış ama başaramamışlar. Daha sonraki yıllarda Tanzimat dönemiyle birlikte bu yine ön plana çıkmış. Eski edebiyata karşı, eski dile karşı hamleler yapılmış ama Tanzimat döneminde de başarılı olamamış. Yani sonraki dönemlerde yine edebiyat açısından bakacağım tabii ki branşımla alakalı olduğu için. E, Servet-i Fünun dönemi, Fecr-i Ati dönemi, yani bu dönemlerin hepsinde dilde yenileşme, Türkçe, yerli dil bunlar savunulmuş ama hiçbir zaman tam anlamıyla başarılı olunamamış. Çünkü bizim geçmişimizde e, uzunca bir yıla bu yabancı kelimeleri sığdırmak mümkün. Osmanlıca dediğimiz bir dil var sonuçta ortada. Bunun içerisinde Arapça, Farsça gibi e, kelimeler çok fazla kullanılıyor. Ve bu bizim kültürümüz. Yani biz bunu yüzyıllar boyu kullanmışız. Şu an bunları çıkarıp atmak, uzaklaştırmak çok kolay bir şey değil. Ee, birçok sanatçı, birçok yazar, birçok şair bununla alakalı çalışma yapsa da pek mümkün olmamış. Ee, Cumhuriyet'in ilanına yakın yıllarda Milli Edebiyat döneminde özellikle Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'in bu alanda çok önemli çalışmaları var. Ee, içlerinde en çok başarıya kısmen bunlar ulaşmış. Özellikle Ziya Gökalp. Selanik'te çıkarttıkları bir dergi var. Genç Kalemler Dergisi. Bu derginin ön sözünde Yeni Lisan adlı bir makale yazıyorlar. Tam da bizim konumuzla alakalı. Yeni lisan, yeni dil anlamına geliyor. Burada Türkçeyi savunuyorlar, öz Türkçeyi savunuyorlar ve milli ve yerli kelimeleri savunuyorlar. Ancak bunu yaparken bile yabancı sözcükleri tamamen atamıyorlar. Mesela Ziya Gökalp yabancı sözcükler için şunu söylüyor. Diyor ki, dilimizde hali hazırda olan yabancı sözcüklerin eğer Türkçe karşılıkları varsa onları tercih edelim diyor. Bu güzel. Mesela örnek üzerinden gidelim. Ee, hatıra ve anı sözcükleri. Hatıra Arapça bir sözcük, anı Türkçe bir sözcük. Bu gibi durumlarda biz anıyı tercih edelim diyor. Ama o yabancı sözcüğün dilimizde karşılığı yoksa onu olduğu gibi kullanmaya devam edelim diyor. Örneğin günümüzde işte telefon, Türkçe bir sözcük değil ya da televizyon. Bunların Türkçe karşılıkları var mı? Yok. Yani bu durumda biz bu yabancı sözcükleri kullanmaya da devam edeceğiz. Yani bu dil meselesi ezelden beri gelmiş, tam anlamıyla hiçbir zaman çözülememiş. Yani ben de Ziya Gökalp'in düşüncelerine katılıyorum.
Dilimizde Türkçe olmayan kelimelerin dilimize etkisi nasıl olur?
Yani Türkçe olmayan kelimelerin e, dilimize girmesi e, dilimizin e, asimile olmasına sebep veriyor olabilir. Yani kendi dilimizi unutmamıza, onun yerine farklı dillerin kelimelerini kullanmamıza sebep olabilir. E, Yani dili zenginleştirse de bir yandan, bir yandan da kendimizi ifade ederken daha çok zorluk çekebiliriz. Ya da işte farklı dillerin o kelimelerine kaymaktan dolayı kendi öz dilimizi unutmak ya da geçmişimizle ilgili e, kültürümüzü araştırırken, kitaplarımızı okurken e, anlamlandırmakta ve yorumlamakta zorluk çekmemize sebep olabilir.
Günlük hayatta yöresel kelime kullanıyor, kullanıyor musunuz? Varsa hangilerini kullanıyorsunuz, açıklayabilir misiniz?
Evet, kullanıyorum. Ee, bununla ilgili bir anım da var, ondan bahsedeyim. Ee, üniversite e, ilk atandığımda Ağrı'da görev yaparken e, evde bir bisküvi bulduk. Bildiğimiz bisküvi. bisküvi. Ee, bunu arkadaşlarımla sunarken bu çığsımış diye söylemiştim. Yani kelimem çığsımış, çığsımak. Bayağı gülmüşlerdi, şaşırmışlardı, ne olduğunu e, tam anlamamışlardı. Bizim orada şöyle kullanılır çığsımak kelimesi. Yumuşamak, bozulmak, e, o gevrekliğinin gitmesi gibi anlama geliyor. E, bu şekilde bir anlam vardı. Bayağı ilginç gelmişti. Teşekkürler.
Dilimizden yabancı olan kelimeleri nasıl uzaklaştırırız sizce?
Dilimizden yabancı olan kelimeleri ilk başta yabancı kelimeleri bilerek uzaklaştırırız. Türkçe ve yabancı kelimelerin hangileri olduğunu bulmalıyız ilk başta. Türkçe kelimeleri kullanarak, yabancı kelimeleri kullanmayarak dilimizden yabancı kelimeleri uzaklaştırabiliriz.
Günlük hayatınızda en çok kullandığınız yabancı bir kelime? Ee, mesela İngilizceden sorry, oh my god, yes gibi kelimeleri çok fazla kullanıyorum. Derste veya e, normal günlük hayatımda.
Şu an size göre hangi yaş grubu daha aktif bir şekilde yabancı kelimeleri kullanıyor?
Bence on iki ve on sekiz yaş gençliği şu anda yabancı kelimeyi sıkça kullanmaktadırlar. Bunun sebebi de özentiden dolayı kendilerini geliştirmek yerine, Türkçeyi daha yaygın kullanmak yerine yabancı kelimeleri kullanmaktadırlar.
Sizce dilimizde Türkçe olmayan kelimelerin dilimize etkisi nasıl olur?
Dilimize nasıl etkisi olur? Güzel bir soru. Ee, dilimizde eskiden beri Türkçe olmayan birçok kelime kullanılıyor. Hala da kullanıyoruz. Ee, ben bunu dilimizin bir zafiyeti olarak görmüyorum. Ee, bunun bir zenginlik olduğunu düşünüyorum. Önemli olan e, yabancı kökenli kelime olsa dahi onu alıp Türkçeleştirmek, özümsemek, benimsemektir. Örneğin e, kendi çocuğumun adından örnek verebiliriz. Benim oğlumun adı Ömer. Çok severim bu ismi. Ama orijinalde yani Arapça bu kelime esasında Omar diye e, söyleniyor. Ama biz ne yapmışız? Bu güzel kelimeyi almışız. Kendimize göre Türkçeleştirmişiz, daha özümsemişiz ve bu şekilde kullanıyoruz. Ve hiçbirimize de garip gelmiyor. Biz bu kelimeyi yadırgamıyoruz. Bunların dilimize güzellikler kattı.
Size geçmiş günlük hayatta kullandığınız kelimelerden birkaç tanesini söyler misiniz?
Dilimize geçmiş, özellikle dilimize pelesenkleşmiş kelimelerden Ee, maşallah ve inşallah sanırım dinsel bakımdan da Arapçaya yatkın oluşumuzdan dolayı ve anneanneleşmiş olmasından ötürü de hala da kullanımı yaygın olan ifadelerden birisi maşallah ve inşallah kelimeleri. Televizyonun etkisiyle tabii ki özellikle pardon Fransızca bir kelime affedersin olarak kullanılması gerekirken o da günümüzde kullanımı yaygın. Başka da empati mesela, bunu da çok sık kullanıyoruz. Karşıdakini anlama olarak kullanmamız gerekirken. Depresyon sözcüğü yine ruhsal çöküntü manasında kullanılan bir kelime olmasına rağmen o da dilimize yerleşmiş kelimelerden birisi.
Şu an size göre hangi yaş grubu daha aktif bir şekilde yabancı kelimeler kullanıyor?
Aslında internet e, çocukları diyoruz. Daha fazla on beş, on altı, on yedi, yirmi yaşa kadar, on yirmi yaş arası diyebiliriz aslında. Çok fazla e, yabancı kelime kullanıyorlar. Çünkü daha çok internet dili kullanıyorlar. Hatta kısaltılmış e, kelimelerin kullanımı daha yani hiçbir dile ait olmayan kelimelerde kullanıyorlar aslında. E, işte S L M gibi mesela internet gibi. E, bunun da en çok nedeni bence e, kitap okumamaktan kaynaklı. E, kitap okusak zaten o, o kelimeler dünyamıza gireceği için e, daha fazla internet eksenli veya dışarıdan gelen yabancı kelimeleri kullanmayacağız. En çok nedeni bence bu.
Günlük hayatta kullandığınız yabancı kelimeleri ne kadar bilindeyiz?
Yani hemen hemen hepsinin farkında olamıyoruz. Çünkü dilimize çok oturuyor. E, çünkü bunları sürekli gördüğümüz için aslında onu Türkçeymiş gibi algılıyoruz. E, tabelalarda, e, herhangi bir yerlerde, alışveriş merkezlerine dikkat edersek yani mesela spora gidiyoruz diğerine bazen cime gidiyoruz diyor. Sanki cim Türkçeymiş bir kelimeymiş gibi kullanıyoruz. Hani bunların farkındayız ama değiştirmek için e, bir çaba sarf ediyor muyuz millet olarak? Hayır. İşin kolayına kaçıyoruz her zamanki gibi. E, biz aslında e, bu kelimelerin Türkçe karşılıklarını tam olarak bilsek, bu konuda Dil, Türk Dil Kurumu'nun da bence yeterli mecralarda çalışmaları yetersiz. Hani en azından şu anda aktif kullanılan, gençlerin de çok kullandığı Twitter'da, Instagram'da hani bir çalışma başlasalar, her gün bir, her akşam bir kelimenin Türkçe karşılığını kullansak, verseler, hani bizim dilimize otursa bence daha yararlı olur diye düşünüyorum.
Günlük hayatınızda kullandığınız Yabancı kelimelerden bize örnek verebilir misiniz?
Günlük hayatta kullandığımız kelimelerden bir tanesi, özellikle okulda da çok fazla kullanıyoruz. Branş, alan, dal anlamındadır. Ee, diğeri defans, futbolda çok fazla kullanıyoruz. Türkçemize de yerleşmiş savunma anlamındadır. Bir tane yine verelim. Yine öğrencilerle çok fazla kullandığımız, işte yukarıda briefing vereceğiz dediğimiz açıklama, e, demeç anlamında kullanıyoruz.
Ee, sizce eskiden kullanılan bir kelimenin yerine neden şu an farklı kelimeler kullanılıyor?
Ben bu, e, bu soruya şöyle cevap verebilirim. Bence e, toplumsal bir değişim, toplumsal bir dönüşüm söz konusu. E, her alanda sosyo-kültürel, sosyoekonomik, e, her alanda olan değişim dilimize de yansıyor. E, büyük bir e, küreselleşmeyle beraber internetin, e, işte sosyal ağların bu kadar yayılmasından dolayı büyük bir değişim, dönüşüm söz konusu. Aslında bunu hem eleştirel anlamda düşünebiliriz hem de pozitif anlamda görebiliriz baktığımızda. Ama ben e, eleştirel anlamda şunu söyleyebilirim. E, büyük bir e, dejenerasyon, yani kendi dilimizde var olan e, sözcüklerin yerine başka kültürlerden gelen ya da Avrupa'ya olan dillerden yansıyan e, kelimelerin kullanıldığını, bunların tercih edildiğini daha çok genç, gençlerde görmekteyiz. Tabii ki bu da bizi dilimiz açısından, kendi kültürümüz açısından üzüyor. Kendi kültürümüzü, kendi özümüzü hiçbir zaman kaybetmeli, kaybetmemeliyiz ve buna değer vermeliyiz diye düşünüyorum.